Sınırlar delik deşik, kaçak yolunda. Burası benim vatanım, bu toprak ana yurdumda. Her gün binlerce adım iz bırakmadan geçer. Demografi sarsılır, kültür sessizce göçer. Kim korur halkı, kim derdine çare? Sesimizi duymazlar, karar alır başına buyruk kare. Geceleri sokakta suçlu kim, haklı kim belli değil. Bizim özümüz, kökümüz her geçen gün erir silinir. Bu vatanda biziz, buranın rengi tınısı. Karanlık sınırda kaybolur kimliğin izi. Çığlık atar sessizce halkın sesi. Bu gangster raple anlatırız derdimizi. Kim verdiyse bu emri sorarım hesabını. Bizim sokaklar güvenliydi, şimdi kayboldu huzurun tadı. İnsanlık dışı hareketler, sahte kimlikler her yanda. Korku dolu mahalleler, çocuklar uykuda kan ter içinde. Yönetim sessiz, kör olmuş vicdanı. Olan halka oluyor, kaybolur ahlakı, imanı. Bu kaçak yolunda kim soracak hesabı? Biz yazacağız tarihi, anlatacağız gerçek sahneleri. Bu vatanda biziz, buranın rengi tınısı. Karanlık sınırda kaybolur kimliğin izi. Çığlık atar sessizce halkın sesi. Bu gangster raple anlatırız derdimizi. Bir gece yarısı güneş doğar mı? Halk uyanır mı? Yanlışa son verilir mi? Adalet arar gözler, sınırları bekler. Yeter artık bu sessizlikten, uyanın herkes. Toprak ana ağlar, bir yabancı daha geçti. Kendi vatanda garip yabancı gibi hissetti. Bizim sokakların rengi, sesi silindi. Bu düzende adalet yok, kimin umrunda sanki? Bu son çağrı, bu rap, halkın isyanı. Duyun sesimizi, yok etmeyin mirasımızı. Her satırda gerçek, her cümlede hüzün. Bu toprak bizim, kaybolmasın kökümüz, özümüz. Bu vatanda biziz, buranın rengi tınısı. Karanlık sınırda kaybolur kimliğin izi. Çığlık atar sessizce halkın sesi. Bu gangster raple anlatırız derdimizi. Gözler kapalı kalmasın, duysunlar bu sesi. Biz buradayız, silinmez asla izimiz. Karanlık sınırda kaybolmaz kimliğimiz. Biz bu toprakların evlatları, unutulmaz sesimiz. Gözler kapalı kalmasın, duysunlar bu sesi. Biz buradayız, silinmez asla izimiz. Karanlık sınırda kaybolmaz kimliğimiz. Biz bu toprakların evlatları, unutulmaz sesimiz. Gözler kapalı kalmasın. Göz doğar. Biz yazacağız tarih, yazın derdimizi, gerçek sahneleri.
Gece yarısı güneş doğar mı? Biz yazacağız tarihleri. Bu düzende adalet yok. Kimin umurunda sanki? Bu son çağrı, bu rap, halkın isyanı. Duyun sesimizi yok.